Arzu. Arzu acayip bir şey. Arzular şelale. Her şeyi istiyoruz. Mesela lüks arabalar istiyoruz, evler, yatlar, katlar. Bazen de işte başımı sokacak bir evim olsun ya da değil mi, şu acım geçsin bilmem ne olsun. Bir sürü şey arzuluyoruz. Bazı arzularımız bir tuhaf, bazı arzularımız gerçekten çok yaşamsal. Ve insan her şeyi arzuluyor. Daha önceki bölümlerde konuştuk. İnsanın tuhaf bir tarafı var. Arzuları sınırsız biliyorsunuz değil mi? Sınırsız. Şimdi bazıları diyor, yo o kadar değil. Ben ayda şu kadar kazansam yeter. Bugün başla o aylığı vermeye. İkinci ay ya şu kadar daha olsa. Mesela dünyanın en güzel yemeğini yedikten sonra en azından tatlı yok mu diyeceksiniz. Onda yedin su yok mu? Hemen arkasından bir şeyler gelecek. İnsan devamlı istiyor. Çünkü hayat devamlı akıyor. Bir de biz diğer canlılar gibi sadece dürtüleriyle yaşayan bir canlı değiliz. Konuştuk. Hayalimiz var, düşüncelerimiz var, aklımız var. Olasılıklar düşünüyoruz. Şu da olsa ne güzel olur. Mesela lüks spor araba isteyen, başta benim sevgili oğlum Metehan olmak üzere arkadaşlarımız. Bu arzuyu nereden öğreniyorlar? Benim hiç lüks arabam olmadı. Bizim böyle lüks araba girmedi. Benim çocuğum nereden bilip böyle bir şey istiyor? Öğreniyoruz tabii. Diğer insanların arzularından alıyoruz. Aa madem onda var ya da o istiyor ben de isterim diyoruz. Bu iş katlanarak biliyor. Arzular sınırsız. Hiç düşündünüz mü? Daha böyle uzun konuştuk ama o bölüm belki kaçırmış olan olabilir. Arzularınızın hepsini gerçekleştirme şansınız olsaydı. Cin çıktı lambadan. Dile benden ne dilersen. Sonsuz dilek ama üç dilek değil. Sonsuz dedi. Ne olacağını hiç düşündünüz mü? İnsan için en büyük felaket. Yani dakikalar ya da saatler içerisinde akıllıca <laughs> isteklerde bulunursanız amaca matuf olarak kendinizi yok edersiniz. Çünkü alayım, yiyeyim, olayım, toplayayım, hepsi benim olsun, dünyayı aldım, Mars istiyorum falan derken olay bir anda çığırından çıkar. Dolayısıyla bizim arzularla ilgili büyük bir imtihanımız var. Bir sürü şey istiyoruz da neden istediğimizi ve isteyenin kim olduğunu hiç çalışmıyoruz. O şeyi elde ettiğimizde başımıza ne geleceğini hiç düşünmüyoruz ve arzu, arzu melekesi üzerinde çok ciddi durup düşünmemiz gereken bir şey. Burada kısa geçeceğim ama çünkü üzerine program yaptık. Tekrar hatırlatayım. Sınırsız arzusu olan bir canlı olarak ne yapalım? Arzusuz mu yaşayalım yani? Arzu olmasa buraya gelir misiniz? Arzu olmasa yemek yer misiniz? Arzu olmasa sabah yataktan kalkar mısınız ya da uyumaya gider misiniz? Hiçbiri olmaz. Arzusuz yaşam olmaz. Her canlının arzuları var. Ama sınırsız arzular verildiyse bize yanında bir şey daha verilmiş olması lazım ki dengelesin. Ne olabilir o? Arzularınız üzerinde düşündüğünüzde, hazır mikrofon sendeyken sen söyle.
Yine merhaba, Neşe ben. Ee, daha önceki programlarda e, bir soru yöneltmiştiniz bana. Hazlarla ilgili bölümdü, yüksek hazları konuşmuştuk. Ee, insan doyar mı diye bir soru yöneltmiştiniz. Ben de doymaz demiştim. Tıpkı sizin gibi zaman zaman kendi söylediklerimden tekrar tekrar dinleyince bir şeyler öğreniyorum ve fark ediyorum. Sonra fark ettim ki e, insan insanın bir tarafı doymaz. Ten doyar, mide doyar, göz doymaz, nefsi temsil eder. Ve e, nefs e, Doymadığı için de arzuları besleyen, daha doğrusu arzuları besleyen nefs olduğu için e, nefs doymaz. Ama dönüştürülen arzu ha, yüksek haz olur, o zaman ruh doyar.
Sen nefsini bilmezsen kendini mümkün değil doyuramazsın. Onun bu doyumsuzluğunu, işte bütün bu hikayeleri, bütün bu kelimeleri, bütün bu insan denen hikayeyi niye konuşup duruyoruz? Kullanım kılavuzu vermiyorlar ki bize. Okulda öğretmiyorlar ki. Oturup üzerinde çalışmak bize düşüyor. Ve hakikaten bu farkındalığa ulaştığınızda ilk acil eylem planı nedir? Arkadaş bu nefsin beni yok etmemesi için benim ne yapmam lazım? Yani bu sistemi ben nasıl yöneteceğim? Nasıl? Basit. Bu kelimeler üzerinde düşünmek bile bakın yetiyor. Sınırsız arzusu olan bir canlının ilk geliştirmesi gereken beceri ne? Hayır bunu değil, şunu istiyorum diyebilmek. İrade ve ihtiyar. Hatırladınız mı? İrade o değil, o benim işim değil. Evet istiyorum, evet canım bunu istiyor ama o bana iyi gelmeyecek biliyorum. O değil ama bunu istiyorum. Bir de neyi isteyeceğini seçebilmek. Bu yetenek gelişmediği zaman mesela birçok insanın kötülük yapmamasının sebebinin kötülük yapamaması olduğunu bilmem fark ettiniz mi? Fırsat olmadığı için birçok insan iyidir. Sınandığı zaman çoğunda arıza çıkar. Dolayısıyla irade ve ihtiyar gelişirse imkanlar tamam olsa bile insan da der ki hayır bunu yapmayacağım ama şunu yapacağım. İşte iyiye güzele bilmem neye katkı vermek nasıl ortaya çıkıyor? Bu farkındalıkla ortaya çıkan bir şey. Arzu çok ciddi dikkat arzu ediyor arkadaşlar. O arzunun üzerine bir dikkatle durmak lazım. Ama arzularımızın peşinden gitmemizi sağlayan en önemli şey bir sonraki kelime. Tepki. Bütün kainat etki tepkiyle yaşıyor. Fiziği iyi olan var mı aramızda? Newton yasalarını hatırlıyor musunuz? Etki tepki, eylemsizlik falan filan. Üç temel hareket yasasından bir tanesiydi. Ee, etki tepki çok evrensel bir yasa. Maddi olan her şeye bir etki yapıyorsun, o buna bir tepki veriyor. Canlılar bunun birkaç seviye üstü. Her canlının en temel altı yedi özelliğinden biri tepki verebilmektir. Tüm canlılar tepki verir, insan da tepki verir. Etkiye tepki, etkiye tepki. İşte burada bir şey oluyor, cebimizde ne bileyim bir şey batıyor oturduğumuz yerde, kalkıp yer değiştiriyoruz. Etkiye tepki. İşte karnımız acıkıyor, bir şey yiyoruz. İşte biri bizi kızdırıyor, kızıyoruz. Bunların hepsi etki tepki. Ama hiçbir maddenin ve canlının bizim bizden başkasının yapamadığı bir şey yapabiliyoruz. Tam etki bir tepki çıkacak. Bilinçle ilgili bölümü hatırlayın. O tepkiyi vermiyoruz da bir duruyoruz. Bir düşünüyoruz. Diyoruz ki biz hep bu tepkiyi verince başımız belaya giriyor. Ne yapalım? Başka bir şey yapalım. O zaman tepki yerine ne üretmiş oluyoruz? Eylem. Eylem üretebilen, fail olan ve sorumlu bir canlı haline geliyoruz. Bir sonraki bölümde de bunu konuşacağız zaten. Sorumlu bir canlı haline geliyoruz. Mesela o yüzden hayvanları mahkemeye çıkarmıyoruz, insanı çıkarıyoruz. Niye? Durabilirdi ve başka bir şey yapabilirdi. Düşünüp davranışını değiştirebilirdi. Ama değiştirmemeyi tercih etti. O zaman bu insan işte suçludur, ne bileyim yükümlüdür falan filan diye bir takım yargılar çıkarıyoruz biz buradan. Bu özellik başka bir canlıda olmadığı için de onlarla ilgili böyle bir derdimiz yok. Peki bu yeteneği kullanabiliyor muyuz acaba?
Durup tepkiden eyleme ne kadar geçebiliyoruz? Hep hayat bize oluyor değil mi? Bir şeyler oluyor, biz de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bazı tipler var, onlara bir şey olmuyor. Onlar bir şey yapıyor ve hayatı değiştiriyor. Ne bileyim işte o meşhur, tekrar bakın ne olur internetten, Solvay Konferansı fotoğrafı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çekilmiş. on beş tane Nobel ödüllü insan var. Birinci, İkinci Dünya Savaşı arasında çekilmiş bir fotoğraf o. Dünyanın en karmaşalı döneminde on beş tane Nobel ödüllü dahi tesadüfen aynı zamanda mı doğdu? O dönemdeki insanların işte zihin, zihniyetleriyle ilgili bir kararları ve bir çabaları var. İşte fiziğin bilmem nenin yeniden doğduğu bir zaman böyle ortaya çıkıyor. Tepki yerine eylem üretebilen bir canlı olmak benim hayatımın ana projesi arkadaşlar. Durabildiğimizde, yapmamayı tercih ettiğimizde, başka bir şey yapmayı irade ettiğimizde, ihtiyar ettiğimizde her şey çok fazla değişiyor.